Bu tamamıyla siyasal amaçla kullanılan bir oyundur.
Türkiye halk egemenliğine dayanan laik ve çağdaş bir cumhuriyettir.
Geleneksel alışkanlıktan örtülen başörtüsü ile ideolojik boyutu olan başörtüsü yahut türban şeklinde ayrımının çok net bir şekilde yapılması lazım.
Amaç toplumu ileriye götürmek ve özgürleştirmektir.
Şimdi şu var, e, tek tük olup müsamahayla bunu yapmak başka, bunlar toplu olarak gelip bunu bir hak olarak talep ettikleri zaman sorun başka.
Başörtüsü dini inançlar için değil, siyasal bir simge, bir siyasi hareketin göstergesi olarak kullanılmaktadır.
Ee, şimdi eğer siz bir topluma e, değişim, e, bir zamanlar Özal'ın istediği gibi dönüşüm, transformasyon yaptırtmak istiyorsanız veyahut da devrim boyutunda bazı şeyler yapmak istiyorsanız, tabii ki insancıklara sormayacaksınız. Acaba bunları istiyor musunuz, istemiyor musunuz diye.
Bizim amacımız toplumu çağdaşlaştırmak.
Şunu soruyorum Nur Hanım'a. Siz kimsiniz? Siz Tanrı mısınız? Siz hangi ahlaki yetkiye dayanarak toplumu çağdaşlaştırma gibi bir idealin peşinden koşuyorsunuz?
Sizin ahlaki bir kaygınız olmayabilir ama bizim var.
Mesela ben, mesela ben, ben bu toplumun bir parçasıyım ve çağdaşlaşmak istemiyorum. Neden benim hayatımla ilgili hesap yapıyorsunuz? O zaman ben de sizin hayatınızla ilgili hesap yapsam doğru mu olacak bu? Olur mu böyle bir şey? Toplumu çağdaşlaştırmak falan değil. Medeniyetin temeli şudur. Pluralizmi muhafaza etmek, bir hayat tarzının diğer hayat tarzını bastırmasını engellemek. Sosyolojik olarak bu yapıldığı takdirde suçtur zaten. Ceza kanunları bunu tanzim etmelidir. Yani ben size gelip silah zoruyla başınızı örtüyorsam bu bir suçtur, kriminal eylemdir. Bu cezalandırılmalıdır. Bu gayet basit. Burada itiraf olması için bir sebep yok. Diğer mesele de şudur. Kamu otoritesinin devletin toplumu çağdaşlaştırmak gibi bir görevi yoktur. Zaten çağdaşlaşan hiçbir toplum da devletler çağdaşlaştırmamıştır arkadaşlar. Bu kavramların hiçbir anlamı yoktur. En büyük çağdaşlık özgürlüktür. Ben her türlü totalitarizme karşı yirmi senedir şiddetli bir mücadele yürüten bir insanım. Sağ totalitarizm, sol totalitarizm, dinci totalitarizm benim için fark etmez. Ben özgürlüğün peşindeyim. Burada arkadaşlarımın düştüğü temel hata şu. Hep başkalarını tanımlıyorlar. Ve başını örten kadınların hep edilgen olduğunu, ya kötü maksatlar, mesela siyasi, ideolojik maksatlar peşinde koştuklarını düşünüyorlar. Veyahut da erkek egemen, egemen kültürün baskısıyla veya işte para mara yoluyla kandırdıklarını düşünüyorlar. Neden bu insanlara kendiniz gibi güven duymuyorsunuz ki? Hayat tarzımızı iyi bulabiliriz, bilimsel bulabiliriz, çağdaş bulabiliriz, dini bulabiliriz, şöyle veya böyle bulabiliriz. Bunda hiçbir beis yok. Herkesin hayat tarzı kendisine aittir. Yanlış olan şey, Kendi hayat tarzımızı garantinin altına almak için başkalarının hayat tarzını bastırmaya kalkışmaktır. Toplumdaki en küçük azınlık bireydir ve her birey doğuştan bu haklara sahiptir. Bu haklar asla ortadan kaldırılamaz. Çoğunluğun kanaatine, devletin kanaatine, kamu otoritesinin kaynağına, kanaatine bağlı değildir bu haklar. Türkiye'deki bütün kadınlar başörtülü gezse, bir tek kadın başı açık gezmeye dirense, bu kadınların bu başı açık kadına baskı yaparak başını zorla örttürmeye ne kadar hakkı varsa, tersinde de o kadar hak söz konusudur.
Ee, Sayın Yayla'yla yüzde yüz mutabıkım.
Bir itirazım var, tamamen aksi istikamette konuşuyoruz. Ben bir siyasi projesizlikten bahsediyorum. Nur Hanım bir siyasi projeden bahsediyor. Benim buradan çıkarttığım sonuç şudur. Siyasi otorite veya bürokratik otorite toplumu değiştirmek doğrultusunda hesap yapamaz. Proje geliştirmek, geliştirmez ve bunu kamu gücünü kullanarak uygulamaya koyamaz. Nur Hanım tam tersini söylüyor. Nur Hanım diyor ki eğer bir grup siyaset adamı mesela kafasında ideal bir projeye sahipse, daha iyi, modern, çağdaş, her neyse ileri bir toplum yaratmak istiyorsa ve bu toplumda değişimli, değişimi gerektiriyorsa, gelişim gerektiriyorsa inisiyatif alması, halkı önemsemeden inisiyatif alması söz konusu olabilir diyor.
Ya da daha geri bir toplum yaratmak istiyorsa. O, o da olabilir.
Ben tamamen farklı bir çizgideyim tabii ki. Ee, ben Hegelci de değilim, Marksist de değilim. Yani toplumun böyle atlanacak işte çağdaşlık öncesi, çağdaşlık, çağdaşlık sonrası gibi bir e, ritmik e, evrim çizgisi üzerinde gittiği kanaatinde değilim. De de değilim. Benim derdim gayet basit. Özgür olmak istiyorum. Ve bu özgürlüğü başkalarının pahasına kazanmak istemiyorum. Bu kadar basit. Ben ateistin de özgürlüğünü savunuyorum, Yehova Şahidi'nin de özgürlüğünü savunuyorum, Hristiyan'ın da özgürlüğünü savunuyorum, Müslüman'ın da özgürlüğünü savunuyorum. Herhangi bir din inancı olmayan özgürlüğünü de savunuyorum. Dolayısıyla benim savunduğum değerler çerçeve değerlerdir, toplumsal beraberliği mümkün kılacak değerlerdir. Sizin savunduğunuz değerler çağdaşlık adına toplumun bir kesimine tepeden inme belli değerleri zorla benimsetme değerleridir. Şimdi siz zannediyorsunuz ki kamu otoritesi hep sizin kontrolünüzde kalacak. Dolayısıyla bu böyle gidecek. Tersinden düşünün lütfen. Kamu otoritesi başka bir gücün eline geçti. Sizin değerlerinize ters bir gücün eline geçti. Ne yapacaksınız? Nasıl savunacaksınız kendinizi?